Herkese selamlar. Bugün Farmasi'nin devasa bir kutu açılım videosunu çekeceğiz. Bugün kutu açılımımızı annem yapacak. Arzu Öztürk. Farmasi'de Zümrüt Direktör kendisi. Evet, kutumuzun açılımını yaptım. Şimdi sizlere annemle ürünleri tanıtması ve kutudan çıkarması için baş başa bırakıyorum. Tekrardan keyifli seyirler.
Evet, tekrar merhabalar. Şöyle aynı sefa sabunumuz ve şans broşürümüz. Bu kızımın vazgeçilmez keratin şampuanı. Evet. Ve benim vazgeçilmezim Age serimizin yüz yıkama jeli. Şöyle Nutrifiber tahıllı kahvelerimiz. Bunlar da çok güzel bağırsak çalıştırıyor. Şiddetle öneriyorum. Yine tahıllı kahvemiz. Bizim evimizin vazgeçilmezi. Bu bizim acil kurtarıcı ıslak mendilimiz. 40 adet var arkadaşlar içerisinde. Ve muhteşem kokusuyla Hindistan cevizli el kremimiz. Şu şekilde allığımız. Yine bunlar hep kızımın siparişleri. Zen maskaramız. Yine mat likit rujumuz. Yine bunlar da kızımın siparişi. Benim olmazsa olmaz Nike parfümüm. Evet. Şöyle No 70. Evet, bu erkeklerin gerçekten vazgeçilmez kokusu. Bunlar siparişlerimiz. Sanırım bundan 2 tane olması lazım. Evet, şöyle 2 tane. Ve yine Gucci parfümümüz. Bu da çok tutulan bir koku. Erkek parfümümüz. Ve pandemi sürecinde bizim olmazsa olmaz 3 kat etkili telli maskemiz var içerisinde. Hijyen paketimiz. İçinde çay ağacı sabunumuz var. Bir adet kolonyamız ve el dezenfektan jelimiz var. Ve bu ayda fiyatı gerçekten iyi. Bu da hindiba kahvemiz. Kafeinsizdir. Şu lavantalı şov jelimiz. Duş jelimiz yani. Ve yine kızımın vazgeçilmez, olmazsa olmaz sihirli süngeri, makyaj süngeri. Yine geçen ay yeni çıkan limitsiz vegan maskaramız. Bunu da kızım yeni deneyecek. Imperium yine erkek parfümümüz. Bunların hepsi sipariş arkadaşlar. Hakikaten çok tutuluyor. Yine bu şekilde rolonumuz. Şöyle White serimizin gözaltı kremimiz. Gerçekten çok başarılı bir krem. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Ve bu da, bir saniye hemen açalım.
Bu da nemlendirici dudak balmımız. Yine kızımın vazgeçilmez kokusu Bianca parfümümüz. Yine aynı şekilde bu da sipariş arkadaşlar. Rüya parfüm. Gerçekten rüya gibi bir parfüm. Bunu da şiddetle öneriyorum. Yine White serimizin aydınlatıcı sabunu. Az önce parfümü göstermiştim. Bu da parfümümüzün aftershave jeli. Bu da geçen ay yeni çıktı ve çok tutuldu. Muhteşem pırıl pırıl bir cilt için kapatıcı özelliği yüksek olan CC kremimiz. Yine Shooters Man erkek parfümümüz. Bunlar bizde çok tutuluyor arkadaşlar. Çok yoğun siparişleri geliyor ve kalem açacağımız. Bu da benim. Ve bu da şöyle 500 gramlık at kestanemiz, kavanoz olan. İçinde ayrıca yine Mayıs ayının muhteşem kataloğu geldi. Siparişlerimizle beraber. Yine şans broşürümüz ve bu şekilde dergilerimiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Farmasi ile kalın, hoşça kalın.